Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere ısı pompası deneyini anlatacağım. Deneyde ısı pompasından alınan verilerle etkinlik katsayısını bulmayı amaçlıyoruz. Öncelikle kısa bir teorik bilgi vereceğim. Daha sonra cihazı tanıtacağım ve deney yapılışını anlatıp videoyu bitireceğim. Öncelikle teorik olarak ısı pompaları ters Carnot çevrimine göre çalışmakta ve ısı pompalarının çalışma prensibi bir iş uygulanarak düşük sıcaklıktaki ortamdan yüksek sıcaklıktaki ortama ısı enerji aktarmaya dayanmaktadır. Burada ısı pompaları ve soğutma makineleri aslında benzer çevrime göre çalışmaktadır. Aynı çevrimi kullanmaktadır. Buna rağmen isimlerinin farklı olmasının sebebi sadece amaçlarının farklı olmasıdır. Yani birisi soğutma amacıyla kullanılırken ısı pompaları ısıtma amacıyla kullanılmaktadır. Isı pompasında yüksek sıcaklıktaki ortama ısı enerji aktarırken soğutma makinesinde düşük sıcaklıktaki ortamdan ısı çekilir ve ortamın düşük sıcaklıkta tutulması istenir. Isı pompası kompresör, yoğuşturucu, buharlaştırıcı ve genleşme vanası olmak üzere 4 ana parçadan oluşmakta. Isı pompasında arkadaşlar verim bulmak için kısaltması COP olarak bilinen etkinlik katsayısı bulunmaktadır. Etkinlik katsayısını bulurken de kompresörün aktardığı enerji ve bizim sıcak ortamdan ortama verilen enerji kullanılır. Bu ortama verilen ısının, enerjinin kompresördeki uygulanan işi oranı etkinlik katsayısına COP değerini verir. COP değeri arkadaşlar günümüzde 2 ila 3 arasında değişmekte. Prensip olarak biz ters Carnot demiştik. Ayrıca termodinamik ikinci yasasını da açıklayan Kelvin Planck ve Clausius ifadeleri de ısı makineleri ve ısı pompalarının çalışma prensiplerini anlatmaktadır. Kelvin Planck ifadesinde ısı makinelerinin çalışabilmesi için iki farklı sıcaklıktaki ortama ihtiyaç duyulduğunu ve bu ortamlardan bir iş, bir enerji üretildiği söylenmektedir. Isı pompasında ise bu iki farklı sıcaklıktaki ortamda düşük sıcaklıktaki ortamdan yüksek sıcaklıktaki ortama bir enerji, bir ısı aktarımının olabilmesi için bir iş uygulanması gerektiği tanımlanmaktadır. Ve burada ısı pompasında bu işi kompresör sağlar. Cihazı tanıtmak gerekirse kompresör şuradadır arkadaşlar. Bu bizim kompresörümüz. Kompresörden yüksek sıcaklıkta basılan R134A isimli akışkanımız bu kırmızı hattı takip ederek yoğuşturucuya gelmektedir. Yoğuşturucu ikinci ana elemanımız. Yoğuşturucu da arkadaşlar yüksek sıcaklıkta gelen akışkanımız burada yoğuşarak ortama ısı verir ve ortamın ısınmasını sağlar. Aslında ısı pompasının amacı burada gerçekleşmekte. Yani ortamın ısındığı kısım burasıdır. Yoğuşturucumuz arkadaşlar solenoid borudan oluşan ceketli bir yoğuşturucu. Burada iki farklı yan eleman da var. Bir pompamız var ve bir hava ısı değiştiricimiz var. Hava su ısı değiştiricimiz var. Bunların amacı arkadaşlar içinde etilen glikol bulunan sıvının da fazla ısınmasını engelleyerek solenoid borular içindeki akışkanın belli bir süre boyunca, yani sürekli olarak aslında yoğuşmasını sağlamak ki sistem çalışmaya devam edebilsin.
Bunun dışında arkadaşlar yoğuşturucuyu terk eden akışkanımız bu hattan ilerleyerek, şu yeşil hattan ilerleyerek genişleme vanasına gelir. Genişleme vanası arkadaşlar sabit entalpide basınç düşüşünü sağlayarak, yani yüksek basınçtaki kompresörden yüksek basınçta çıkan akışkanın basıncını düşürerek buharlaştırıcı koşullarını hazırlar. Burada sabit entalpide olduğunu tekrar söyleyeyim. Daha sonra genleşme vanasından çıkan akışkanımız buharlaştırıcıya beslenir. Buharlaştırıcı da ısı alarak buharlaşır ve aslında burası bizim soğuk ortamımızdır. Yoğuşturucunun ısınan ortam olduğunu belirtmiştim. Buharlaştırıcı ise bizim soğuk ortamımız. Yani burada ısıyı çektiği ortam. Buharlaştırıcı kısmı. Buharlaştırıcıdan yani akışkanımız tekrar kompresöre gelir ve döngü tamamlanır. Ve bu şekilde tekrar ederek sistem çalışır. Arkadaşlar şimdi sizlere deneyin yapılışını kısaca bir anlatacağım. Öncelikle deneyde analiz yapabilmemiz için dijital sıcaklık ölçerimiz var burada. Şu şekilde kanal 1, 2, 3 olarak gösteriyor. Bizde kanal 1 ve 2 takılı. Kanal 1'de kompresör çıkışındaki yuvaya yerleştirilmiş bir probe var. Kanal 2'de yoğuşturucu çıkışına yerleştirilmiş bir probumuz var. Buradaki sıcaklıkları bu şekilde manuel olarak okuyacağız. Daha sonra buradan da bir okuma yapacağız. Bu arkadaşlar cihazın kendi yazılımı. Bu yazılımdan faydalanarak da cihazı kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde burada cooling ve heating, soğutma ve ısıtma olarak aslında cihazımızın modunu ayarlayabiliyoruz. Cihazı buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buradan modunu ayarlayabiliyoruz. Heating veyahut da cooling olmak üzere. Şu anda ısıtma modundayız. Buradayken yoğuşturucumuzda bir sıcaklık değişiyor olmakta. Burada arkadaşlar size yan elemanlardan bahsetmiştim. Şu pompa ve hava ısı değiştiriciden. Bunu arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Burada bir su akışımız var. Buradaki suyu devir daim yapıp ısı değiştirici de şu suyun sıcaklığını belli seviyede tutuyor ki içerideki ceketteki su fazla ısınmasın. Bu arkadaşlar buharlaştırıcımız. Burada bir de bir metremiz var. Ayrıca katı filtremiz var ki içeride herhangi bir kirlilik, toz vesaire olursa onları tutsun. Ve sıvı ayırıcımız var. Burada da kompresöre herhangi bir su geçişini engellemek amacıyla kullanıyoruz. Sıcaklık şu an 30 dereceye gelmiş durumda, görüyorsunuz. Sıcaklık artışı başladı. Kanal 3 boş.
Bu şekilde arkadaşlar yarım saat çalıştıktan sonra cihazdan ölçümleri alıp etkinlik katsayısını hesaplayacağız. Yazılımdan bu kısımda da alçak basınç ve yüksek basıncı görebilirsiniz. Bunları da grafikte kullanacağız. Ayrıca kompresöre giriş sıcaklığımızı da buradan okuyacağız arkadaşlar. Deney bu kadar.